Ne oldu okulda anneciğim bugün? Bir de siz anlatır mısınız bana?
Bugün Defne okulda ağladı.
Neden ağladı?
Biz derste konuştuğumuz için öğretmenimiz ortaya Sevban'ı oturtturdu.
Bunun için mi ağladı?
Evet. Ama biz dersteydik. Öyle yapılır mı hiç?
Konuşulmaz derste Defne. Hem öğretmenin seni uyarmış, sen söz vermişsin ama sözünü tutmamış, tekrar konuşmuşsun.
Hem benim daha kitabımda işim bitmemişti ki.
Evet. Sevban oturunca konuştu mu peki Defne?
Sevban'la konuştu bu sefer de.
Defne.
Anne sonra dedi ki Defne yapma artık dedi. Kardeşinden ayrılmayı istemiyorsun. İstemiyor musun ya? İstiyor musun?
Sen öğretmenine ne dedin sizi ayırınca?
Ben bir şey falan demedim çünkü ben
Defne ne dedi? Öğretmeninize?
Defne beni kardeşimden ayırma dedi. Gidişte de öyle dedi. Yarın ben Ece ile oturabilir miyim dedi. Hayır dedi öğretmen de.
Öğretmeniniz haklı. O nasıl istiyorsa öyle oturacaksınız sınıfta. Defneciğim farklı sınıfta değilsiniz. Bak ne güzel aynı sınıftasınız.
Ayırmak demek benim başka bir sınıfa gitmem.
Evet.
Ama ben yarın öyle oturmak istemiyorum.
Hayır. Öğretmenin nasıl oturtuyorsa öyle oturacaksın.
Ama oturmak istemiyorum ben oraya.
Olmaz.
Bu kurallı sıra.
Evet. Hem sırayla değişiyormuş zaten yeriniz.
Evet. Öğretmenimiz de Defne beni bacımla ayrıtma diyor.
Canım hep evdesin zaten. Hep yan yanasınız. Aynı sınıftasınız.
Ben vallahi memnunum yerimden.
Evet. Hem Sevban da arkadaşınız ne güzel sizin ortanızda otursun.
Ama bu sefer de Sevban'la konuşuyor.
Defneciğim sorun çıkarmanı istemiyorum okulda.
Anne diyeceğini teneffüste.
Evet, derste konuşulmaz.
Ama bir daha konuşmayacağım dedim. Hayır dedi.
Hayır.
Öğretmen bizi uyarmıştı.
Evet, ne konuşuyor peki derste seninle?
Derste şöyle şöyle ellerimizle oyun oynuyoruz.
Ama olmaz ki.
Öyle oynattırıyor beni. Ama benim daha kitabımda işim bitmemişti.
Bir daha duymayacağım hiç, tamam mı?
Anne ama çıkış saatinde Defne yapma böyle dedi. Kardeşinden ayrılmak mı istiyorsun sen? İşte bile ben yerlerimden memnunum. Ben okulda kurallıyım.
Evet.
Benim önde olmam lazım. Çünkü ben sıra başıyım.
Hı hı.
Ama ben kardeşimle oturmak istiyorum.